Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda eğitim ile ilgili son gelişmeleri ve kamu kurumlarının alım ilanlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de son gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Evet sevgili arkadaşlarım, Sağlık Bakanlığı 81 ilin yayımladığı vaka haritasını iller bazında yayınlamış arkadaşlar. Hep birlikte inceleyelim. Hangi illerde okulların açılması ve sınavların yüz yüze yapılması ertelenebilir, bunlara bakalım. Düşük riskli mavi olanlar Iğdır, Muş, Batman, Şırnak, Hakkari. Orta riskli onlar da arkadaşlar biraz daha açık renkli. Van, Bitlis, Siirt, Ağrı, Kars, Bayburt, Erzincan, Tunceli, Bingöl, Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Gaziantep, Kırşehir, Kastamonu, Bartın, Karabük, Çankırı, Ankara, Eskişehir, Afyon, Uşak, Denizli, Isparta. Bunlar saydıklarım arkadaşlar düşük riskli ve orta riskli. Buralarda il bazında kararlar verilecektir arkadaşlar. Düşük riskli olunca okulların açılma durumu var. Sınavların yüz yüze yapılma ihtimali yüksek. Yüksek riskli bölgelere baktığımız zaman Artvin, Ardahan, Erzurum, Gümüşhane, Sivas, Elazığ, Malatya, Kayseri, Adana, Hatay, Kilis, Mersin, Nevşehir, Yozgat, Çorum, Amasya, Kırıkkale, Sinop, Antalya, Burdur, Muğla, Aydın, İzmir, Manisa, Balıkesir, Çanakkale, Bursa, Bilecik, Kütahya, Kocaeli, Yalova, İstanbul, Kırklareli, Tekirdağ, Edirne yüksek riskli bölgeler. Çok riskli olanlar kırmızıyla gösterilmiş arkadaşlarım. Rize, Trabzon, Giresun, Ordu, Tokat, Samsun, Karadeniz, Adıyaman, Aksaray, Konya, Karaman, Osmaniye ve Sakarya arkadaşlarım çok yüksek riskli yerler. Şimdi arkadaşlar çok yüksek riskli ve yüksek riskli olduğu zaman buralarda, gerçi bilim kuruluna bağlı da arkadaşlarım, buralarda okulların açılması ve sınavların yüz yüze yapılması biraz daha zor durumda görünüyor arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, haritayı bu şekilde inceledik. Siz de bakıp inceleyebilirsiniz. Kanalımda eğitim ile ilgili son gelişmeleri ve kamu kurumlarının alım ilanlarını paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.